Sedimantasyon ya da sedimantasyon hızı kanın hastadan alınıp test tüpüne konduğunda al yuvarlarımızın çökme hızına verilen isimdir. Yüksekliği de bazı nedenleri mutlaka düşünmek gerekir. En sık sedimentasyonu yükselten nedenlerden bir tanesi enfeksiyonlardır. Her türlü enfeksiyon sedimantasyon hızını artırır. Bunların dışında her türlü romatizmal hastalık, lupus, romatoid artrit, temporal arterit gibi romatizmal hastalıklar, her türlü organ kanseri sedimantasyon hızını yükseltebilir. Hematolojik hastalıklardan ve hematolojik kanserlerden en sık sedimantasyon hızını yükseltecek hastalık multipl miyelomdur. Ama bunların dışında bazı lenfoma türlerinde ve akut lösemilerde de sedimantasyon hızı yükselebilir.